Çok değerli genç anne, baba kardeşlerime diyorum ki, eğer Allah'ın tanıttığı insanı tanırsanız, yani Allah insanı böyle yarattım, yaratan Allah çünkü diye buyurduğu, yani ben yarattım ve böyle yarattım buyurduğu ayetleri şimdi size özetini vereceğim şeyleri bilirseniz, çocuğunuz yaramazdı değildi, çocuğunuz güzeldi, çirkindi, çocuğunuz ağladı, güldü, çocuğunuz düştü, kalktı, mızmız oldu, abisiyle kavga etti, kardeşini hırpaladı gibi şeylerden dolayı kendinizi helak etmezsiniz. Umutsuz ve ürkek olmazsınız Allah'ın izniyle. Bir anneyi erkek olarak şüphesiz %100 takdir edebileceğimi söyleyemem. Söylesem isabetli olmaz. Ama bir anneye, genç annelere özellikle diyorum ki, bebeğinizi kucağınıza aldığınızda veya 5 yaşındaki çocuğunuzla ilgilendiğiniz esnada elbette siz yerleri gökleri her türlü güzelliğe donatabilecek çapta annelik hissiyatıyla bakıyorsunuz. Öylesi tabii zaten. Buna bir itiraz yok. Öyle olması lazım. Öyle olmasaydı analar, biz bu dünyada şimdi var olabilir miydik? Annelerin o hiçbir şeyin eğrisini görmeyen, her şeyi çocuğuna sevgiyle bakarak, çocuğunun hatalarından bile güzellik çıkarmaya çalışarak düşündüğü mantıktan dolayı bugün milyarlarca insan var dünyada. Allah mümin analarımızdan razı olsun. Onlara rahmetler yağdırsın. Lakin hanım kardeşlerim, genç annelerim, inşallah yarın anne olacak genç kardeşlerim, bakınız siz bebek diye kucağınıza alıyorsunuz ama o bir insan, yarının büyük insan. Allahu Teala'nın ona yüklediği göz, kulak gibi karakterler de var. Sen çocuğunu olağanüstü seviyorsun diye, o 3 aylıkken 4 aylıkken seni görünce tatlı tatlı gülücükler çıkarıyor diye o bu karakterlerden vazgeçmeyecek. Biraz sonra anlatacağım Karakterleri senin çocuğunda taşıyor. Sen her şeye rağmen ciddi eğitim yaparak, her türlü tedbiri alarak, elinden geleni yaparak vazifeni yerine getireceksin. Allah'ın razı olduğu, Allah'ın razı olduğu anne olacaksın. Allah'ın razı olduğu babalık şerefini yakalayacaksın. Gerisini Allah'ın kaderine bırakacaksın. Yapabileceğin başka bir şey yok. Bunun için bütün annelerin, bütün babaların bu çocukların insan delirtmek için sanki yaratılmış gibi görüntü verdiği bu zamanda asla ve kat'a umutsuz olmamalarını, ürkmemelerini hararetle tavsiye ediyor. En çılgın yaramaz çocuk için bile onun annesine ve babasına bu sözleri söylüyorum. Asla umutsuz olmayın. Ve çok değerli anneler, çok değerli babalar, siz Allah'ın razı olacağı şekilde görevinizi yapın. Çocuğunuzda aradığınızı bulamasanız bile Allah'ta bulacaksınız aradığınızı. Allah'ta aradığınızı bulduktan sonra da niye dert edesiniz ki? Nuh aleyhisselam aradığını çocuğunda bulamadı ama Allah'ta buldu. Hangimiz Nuh aleyhisselam'dan bırak daha değerli olmayı, yani onun yanına yanaşabilecek bir kimliğimiz mi var ki daha iyi, daha orijinal şartlarda çocuğumuz olacak? Elbette biz çocuğumuz en iyi mümin olsun, en iyi insan olsun diye çırpınacağız, gayret edeceğiz, çalışacağız, dualar edeceğiz, yalvaracağız, gözyaşı akıtacağız. Ama Allah'tan başkasının içimizdeki hasreti gideremeyeceğini de bilen gerçekçi bir Müslüman olacağız kardeşlerim. Görüyorum, benimle istişare eden annelerden, babalardan anlıyorum ki adeta ancak ve ancak Allah'ın doyurabileceği hasretlerini çocuklarından bulmaya çalışıyorlar. Okulu bitirdi, şimdi aradığımızı çocuğumuzda bulacağız diye düşünüyorlar. Olmuyor. Askere giderse olur düşünülüyor. Olmuyor. Üniversiteyi bitirirse olur düşünülüyor. Olmuyor. Evlendiriyor, bitmiyor. Onun da çocuğu oluyor. Aradığını bulamıyoruz. Bu fani dünya aradığını bulma yeri değildir. Araya araya ömür bitirme yeridir. Cennet Allah'ın izniyle aradığımız gerçek güzellikleri sonsuza kadar bulabileceğimiz bir yerdir. Aziz kardeşlerim, annelik ve babalık şu dünyada insan yaratılması için Allah'ın kurduğu bir düzenektir. Allah'ın anneliğe ve babalığa verdiği paye, verdiği değer cennetten başka hiçbir şeyle karşılaştırılamayacak kadar üstündür. Onun için çocuklarımız elbette elimizi öpen, önümüzde saygıyla duran, bizi Allah'ın huzurunda mahcup etmeyecek işleri yapan çocuklarımız olmalıdır. Böyle arzu ederiz. Bunun için çalışacağız. Devam edeceğiz. 30 sene, 40 sene, çocuğumuz 60 yaşına geldiği gün bile biz bu çalışma temposuyla devam edeceğiz. Ama bileceğiz ki neticede insan doğurduk biz. İnsan büyüttük. İnsanın da belli özellikleri var. Bu özelliklerini insan Allah'a karşı bile kullanıyor. Allah'a karşı bile şımarabiliyor, nazlanabiliyor, mızmız edebiliyor. Anaya babaya niye etmesin deyip teselli bulacağız. Ama iyiyi arıyoruz, güzeli arıyoruz, kaliteliyi arıyoruz. En mükemmel çocuğu, en faziletli çocuğu yetiştirmiş olmayı istiyoruz. Samimi bir şekilde istiyoruz. Gece bunun için dua ediyoruz, gündüz bunun için dua ediyoruz. Lakin bu duayı bizim belki milyarca daha fazla kalite ile, ihlas ile peygamberler yaptı. Oldu mu? İbrahim aleyhisselam gibi büyük bir peygamber, Ya Rabbi zürriyetimi iyilerden yap diye, zürriyetimi imamlar yani önderler yap, zürriyetimi peygamberlerin peşinden giden salih kimselerden yap diye dua edince Allah o duasına ne cevap verdi? Evet ama hepsini değil. Yani senin zürriyetinden bazılarını diye Allah kabul buyurdu. Dua gerekli, şart, arzu, heyecan gerekli, şart, çalışmak gerekli, şart ama sonuç Allah'ın elinde. Peygamberlerin duaları da %100 kabul görmedi. Yani bu çocuk meselesinde arzuları %100 yerine gelmedi. Başka salih kullarında arzuları yerine gelmedi. Alimlerden zalimler doğdu. Dünya böyle bir yer. Zalimlerden de alim çıktı. Böyle bir yerde yaşıyoruz.